Ekber, La ilahe illallah.
İlahe illallah, Allahu ekber, illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber.
Müminlerden öyle yiğitler vardır ki Allah'a vermiş olduğu sözde sadık kaldılar. Şehit Allah'ın kendisine ihsan buyurduğu nimetlere şahit olduğu için bu ismi almıştır. Allahu Ekber. Subhanekallah. Harput şehitliğine götüreceğiz. Tekbirlerle gideceğiz. Otobüsler hazırdır. Allah'ın izniyle inşallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Yavaş. Şuradan, şu taraftan. Şu taraftan, şuradan alacağız, şuradan alacağız. Şuradan, şu taraftan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah.